Merhaba dostlar, bu videoda G T A dördün ana karakteri olan Niko Bellic'in hikayesini ve onun neden bu kadar sarkastik bir karakter olduğunu gerçek hayattaki psikolojik nedenleriyle birlikte anlatacağım. Bu içerik aklıma geldiğinde hemen yapmalıyım diye düşündüm. Farklı bir içerik olacak. O zaman hazırsanız Liberty City'nin soğuk ve karanlık sokaklarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Niko'yu tanımadan önce onun hikayesini bilmeliyiz. Detaylı olmasa da biraz bahsetmek istiyorum. Niko Bellic bin dokuz yüz yetmiş sekizde Yugoslavya'nın Sırp kesimlerinden bir köyde doğdu. Annesi Milka Bellic, abisi ve alkolik bir babası vardı. Çocukluğu savaşın gölgesine geçmişti. Abisini kaybetti, babasını kaybetti. Kuzeni Roman Amerika'ya göç etti. Sadece annesi kalmıştı. Savaş sırasında hem fiziksel hem ruhsal olarak derin yaralar aldı. Çok gençti ve bunlar onun üzerinde büyük etki bıraktı. Bir yandan hayatta kalmaya çalışırken bir yandan en yakın dostlarının ona ihanet edişini izledi. Ve sonra savaştan sonra girdiği pis işlerinde başarısız olmasıyla beraber patronundan kaçmak, Roman'ın verdiği vaatler ve en önemlisi ona ihanet edeni bulmak için Liberty City'ye gitti. Ama orada karşılaştığı tek şey yalanlar, ihanetler ve kirli işler oldu. Roman'ın Amerikan rüyası dediği o hayal Niko için sadece yeni bir kabustan ibaretti. Peki Niko neden bu kadar alaycı? İlk olarak şunu anlamamız gerekiyor. Sarkazm yani alaycılık, kişinin karşısındakini iğneleyici bir dille, ince bir şekilde dokundurarak söylediği sözlerdir. Bazen eğlenceli olabilir ama çoğu zaman arkasında derin bir hayal kırıklığı, öfke ve acı saklar. Niko'nun sarkazmı umursamazlıktan, tepkisizlikten geliyordu. O karşısındakilerin aklıyla oynayacak şakalar yapıyordu.
One-liner.
The question is, did he?
I want to buy you a present.
Will you wrap it up and put a pretty bow on it?
Screw you. We're seeing a friend of mine who's got a good line on weapons.
Niko alaycı bir adamdı ama neden? Çünkü o bir savaş gazisiydi. Travmaların kurbanıydı. Bir adamın başına gelebilecek en kötü şeylerin çoğu onun başından geçmişti. Savaştan arta kalan bu yaralar Niko'yu soğukkanlı ve umursamaz gösterse de bu alaycılık onun sonradan kazandığı bir özellikti.
No.
Good, 'cause I ain't fucking got none.
Very funny. Maybe if being a drunkard doesn't work out, you can be a comedian.
Fuck off. <laughs> And you, Kate, fuck off out of here.
Niko'nun alaycılığı insanlara karşı bir savunma mekanizmasıydı. En çaresiz anlarda bile korkmazdı. Alaycı tavırları devam ederdi. Çünkü artık hiçbir şey umurunda değildi. Korkusuz, umursamaz, soğukkanlı. Bunlar Niko'yu tarif eden terimlerdi.
Being a bad boy, Mister Barker. And the boss is not happy.
Oh no, <laughs> I shit my pants.
Not yet, but you will. Who are you working for?
Uh, my cousin, Roman. Don't be an idiot.
That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm. Speak!
Okay, okay. Your dad likes it up the ass. What do you want me to say, huh? <laughs> Ah! Oh! <laughs> Ow!
Niko'nun böyle olmasına travmalar demiştik. Niko da bu yüzden travma sonrası stres bozukluğuna sahip. Yaşadığı olaylar onu bu hale getirdi. P T S D yani travma sonrası stres bozukluğu, travma yaratan bir olayın yaşanmasından sonra o olayın günlük yaşamda veya rüyalarda tekrar yaşanması, o olayı hatırlatan durumlardan kaçınmaya yol açan bir aşırı uyarılmışlık, kaygı ve kolayca irkilmeyi içeren bir kaygı bozukluğudur. Niko'da buna sebep olabilecek örnek çoktu. Savaş, kayıplar ve ihanetler. Niko bunların hepsiyle baş etmeliydi.
Life is complicated. I... I never thought I'd live like this.
No?
When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
And you don't worry about your soul?
After you walk into a village and you see fifty children all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul.
Alaycılığına tekrar bakacak olursak, Niko bir yandan sosyal ama içine kapanık bir adamdı. Hislerini kolay kolay kimseye açmaz, sessiz kalmayı tercih ederdi. Örneğin Roman ve Kate gibi kendine yakın hissettiği kişilere hislerini açmaktaydı. Oyunda her görev sonrası Roman'ı ararsanız, Niko Roman'a her şeyden bahsedecek ve içini dökecektir.
Cousin, how are you?
All the better for hearing your voice, N V. You sound down. Are you okay?
Not really. I got caught up in an argument between the drug dealer and his drug-dealing mentor. I had to choose who'd win the argument, and I chose the young guy. Playboy X is his name. Now he's paid me off and is treating me like an asshole.
So? He's treating you like a rich asshole. Who cares? Enjoy yourself. Spend the money on a clean hotel room and a dirty college girl. Call me if you want to hang out afterwards, cousin.
Rockstar Games, Niko'yu diğer G T A karakterlerine göre daha derin ve gerçek bir insan gibi hissettirecek şekilde yazmıştı. Sarkazm aslında iç dünyasının bir yansımasıydı. Onu oynarken sadece suç işleyen birisini değil, acı çeken bir ruhu izliyorduk. Niko, gerçek hayatta travma geçirmiş bir insanın oyundaki yansıması gibiydi. Niko'nun birkaç sarkastik şakasının olduğu sahneye daha bakalım.
Oh, whoa, what are we about here, you and me?
I don't know.
What are we about, boy?
Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie, but we get along.
No, not that stuff. That's superficial. I'm talking about the real shit.
What?
We're winners, man. Fucking winners. That's how we roll, brother. Bling, check. Bodies, check.
<laughs>
Paper, check. That's how we roll, bitches. The boss.
Are you all right? Too much bull shark testosterone up the ass?
Ah, uh, fuck you. Fuck you. Yeah. Bull shark testosterone, amigo. Ordered online from Chile. Makes you feel really male.
Hey, be careful, man. I heard that stuff does funny things to your balls.
Hey, do I look like I got funny balls to you?
<laughs>
I see you later, okay?
Yokel, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down.
Hey, Roman. Koji je stereotype?
Brucey, have you met my cousin, Niko? This is Brucey. We met online.
Oh, love meet dot net?
Ha ha.
No. In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend, players. V I P. For real, classy, but also sexy.
Hmm.
That's how I like my women. I work at it, so they should too, <laughs> right?
Yeah.
What is he talking about?
Brucey's a dreamer. He understands my vision.
Uh-huh.
Oh, so he's an idiot.
Hey!
<laughs>
Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Give him a break. He's new in the country.
I can see that. Did he work here from nineteen eighty-five?
Yeah.
This guy.
Oh, yes. You guys had a little kiss.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I mean underneath it. Great. Listen, I'll call you back, huh? Sorry.
Who was that?
Never you mind.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
<laughs> Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
<laughs>
Evet, bunlar gibi daha bir sürü ara sahne var. Fakat bunlar Niko'nun alaycı karakterini anlamamız için yeterli. Elimden geldiğince bu fark ettiğim şeyi size örnekleriyle açıkladım. Niko'nun Rockstar tarihinin en derin yazılmış üç karakterinden birisi olduğunu düşünüyorum. Eğer bu içeriği beğendiyseniz destek verin lütfen. Çünkü daha fazla böyle olan karakter var. Örneğin Arthur Morgan ve Michael DeSanta gibi. Rockstar gerçekten iyi bir iş çıkarmış. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve en önemlisi sağlıcakla kalın.